Arkadaşlar ölüyorum ya. Öldüm. Gencan öldüm. Vallahi öldüm.
<laughs> Ben yatıyorum şu an.
Aga öldüm ya.
Oğlum Zula'da oynayalım mı lan?
Zula'da oynarız. Zula videosu da çekerim. Abi ilk günden spawner'ı buldum ya. Bala bak.
Çok iyi.
Şimdi ölmem çok kötü oldu ya.
Ben evime bir gideceğim biraz.
TP'ler gitti. Gerçi 6 leveldim herhalde de. Oğlum çok güzel oldu ya. Bayağı hızlı gelişeceğiz. Şimdi neredeydi bu? Ha şuradaydı değil mi? Yok lan neredeydi bu? Eşyalarımı bir alayım. Şunu şuraya al. Abi meşaleyi benim bulmam lazım ya. Bunlar beni niye keser ki? Arkadaşlar öldüm. Abi benim acil meşaleyi bulmuşum. Lan ne yapıyor bu ya? Ekmek yiyecektim. Ekmeği elimden bıraktım ya. Abi şimdi benim burada
Bak sende otomatik zıplama açık mı kapalı mı ya? Bende kapalı.
kapalı oğlum, o açıkken çok kötü oluyor ya.
O şeyde mobildeyken iyi oluyor açık olduğu zaman. Onun için de berbat.
Abi bir daha doğmayın lütfen ya. Tamam yine öldüm de. Arkadaşlar ben şimdi gideyim alayım eşyalarımı, devam ettireceğim.
Ben tam bakış açısında oynayacağım ya da.
Heh. Arkadaşlar şimdi eşyalarımı aldım. Şu spawnları da bir temizleyebildiğim kadar temizleyeceğim ağları. Oha demir. Gencan mineshaft buldum.
Minecraft ne abi?
Dur bir. Vallahi çok ballıyım he.
Şey mi roller coaster? Roller coaster mı?
Ne alakası var oğlum?
O ne lan? Bilmediğim için.
Nasıl anlatayım ki? Yani şimdi ben bu yolu temizlemem lazım. Kılıcım kırılmaz inşallah.
İnşallah. Örümcek ağlarını mı temizliyorsun?
Aynen. 42 tane oldu. Ben bunu bir bayağı bir örümcek ağı yapayım. Abi kazmam kırılana kadar dur.
O.
Şununla kazacağım.
Oğlum sonuncu oynayalım mı lan? Bedwars falan gireriz.
Sonuncu da gireriz.
Sen de yüklü mü?
Yüklü. Şimdi benim ekmeğim buradaymış.
Şöyle o zaman.
Aynen öyle. Çok iyi be Gencan.
Mükemmel oğlum.
Abi çok güzel yerde doğduk arkadaşlar ya. Bir de benim tek isteğim, benim kurulmak istediğim yer şey. Hani diğer orman biyomu var ya, karpuzların falan yetiştiği. O orman biyomu çok güzel.
Aynen.
Ne kadar çok ağ var ya. Var ya buradan iyi demir çıkar arkadaşlar. Hop bir tane mi?
Ben demir kasıyorum.
Burada zehirli örümcek var lan. Ne alaka? Neyse şöyle kazayım. Bir tane abi, ciddi misin? Neyse şuraya bakayım be. Kömür. Abi ne kadar çok kömür var Gencan. Ne kadar bereketli bir yere spawn olduk.
Abi harbiden hayvan kadar demir var.
Aşırı bereketli bir yer.
Normalde biz ne yapıyoruz? Odunla normalde o şeyi dönüştürülmüş kömür yapıyoruz. Değil mi?
Valla ben hiç onu yapmadım.
Ben hep onu yapıyorum oğlum. En mantıklısı.
Şimdi aha bir demir daha.
Oğlum ne biçim yere geldim? Bir şeyden 64 kömür çıktı neredeyse yani.
Oğlum aşırı kömür çıkıyor da benim kazmam yetmeyecek. Arkadaşlar ben buraları toplayayım sonra videoyu devam ettireyim, yoksa buralar çok sıkıcı geçecek.
Benim kazma. Oğlum sen demir.
Evet arkadaşlar. Bayağı bir topladım. Şöyle. Kazmalarımın ikisi de kırıldı. İnşallah buradan sağ salim çıkabileceğim. Şimdi ben nereden geldim lan? Ha ben. Lan! Arkadaşlar. Ben burayı elle kırayım, devam et. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kazmalarım kırılana kadar kazdım. Biraz demir çıktı. 17 tane. Bayağı bir taş kastım. Kazmalarım kırılana kadar zaten aşırı az kastım. Bir 2 dakika falan kazdım. Kırıldı direkt. Yani zaten canlarını görmüştünüz. Şimdi tekrar çıkıyorum. Şu an madene inmem için başka bir neden yok. Şu an madenimi yaptım. Demirimi kazdım. Gencan sen ne durumdasın şu an?
Valla ben şu an demirim hayvan gibi var. 30 tane demirim var.
Kaç tane var? Vay iyi.
Bir de balta yaptım kendime. Ağaç falan kasarım.
Of çok güzel bir yerde doğduk ya.
Bir de sen dediğin o grafikle oynuyorum şu an. PvP'cilerin grafiğiyle.
Şimdi
Geniş açıdan. Mükemmel o.
aynen o güzel. Şimdi arkadaşlar bu o şunu al, şu demirleri koy. Bayağı bir kömürüm oldu. Şunları şöyle koyayım da. İpler de önemli. Şunları koyacağım. Ekmeğ yok.
Envanter koru nereden açılıyor ya?
Şunu koy. Ekmek bol bizde. Ya da direkt koyun eti mi al? Ekmek alayım, ekmek.
Yönet al kanka koyun.
Şimdi ne yapayım ben? Hop. Etrafı biraz keşfetmeye çalışacağım da. Kazma yapmam lazım ya önce. Kazmasız bir yere gitmek istemiyorum. Şimdi bir yere falan düşerim. Çıkmam çok zaman alır. Çünkü
Kazma diyorsun, aklıma Fortnite geldi abi.
Fortnite iyidir ya.
Ben ne yapacaktım değil mi?
Bir de bir şey söyleyeceğim. Fortnite'ın kazmasıyla Minecraft'ın kazması çok farklı ya. Değil mi?
Cidden oğlum.
Fortnite'da çapa gibi kanka. Değil mi?
Aynen, biraz daha böyle kalın.
Yok oğlum, direkt Fortnite'da çapaya benziyor. Bu da direkt kazma yani.
Abi buralar ne böyle? Full dağ bura. Burada keşfedecek bir şey yok herhalde. Aga bu nasıl bir dağ?
Abi işte
Oy. Abi suya bak. Çok güzel duruyor bu arada. Neyse. Şuraya gitmek istiyorum da. Size bir şey diyeyim mi? Oy, burası çok güzel oğlum. Ben şunun tepesine bir inşa yapacağım.
yarasa bir şey veriyor mu?
Küçük bir kulübe yapacağım şunun tepesine bir yere. Yapacağım onu ben.
Yarasa bir şey veriyor mu kanka?
Efendim?
Yarasa bir şey veriyor mu?
Yok. Yarasa katili misin sen ya?
Ölmedi ama. Evet. Aa düştüm.
Gencan bu arada burada bayağı bir at falan da var he. Şimdi biraz şu taraflara doğru keşfedeceğim. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yani çok fazla bir şey yapmadık. Yani demir eşyalar falan çektik. Kömür falan kazdık, o kadar.
Aynen.
Çok fazla bir şey yok yani.
Oğlum demirden bence bir set çekelim kendimize ya. Senin ne kadar demirin var?
Bekle, çekebiliyorsam ben bir çekeyim. Videoyu öyle bitireyim.
Yani, oğlum en önemlisi sence hangisini? İlk ne çekelim? Yani aynı olsun.
Göğüslük çek.
Göğüslük çekelim direkt.
Demirin varsa hepsini çek. Ben çekebiliyorum herhalde. Yok, çekemiyorum. 17 tane vardı bende.
Göğüslüğü çektim ben.
Neyse, çekebildiğimi çekeceğim arkadaşlar şimdi.
Göğüslüğü çektim ben.
13 burada var. Burada demirim var mı? Var. Şimdi bir göğüslük çektim.
Oğlum ben göğüslükle pantolon çektim.
Pantolon da çektim. Ayakkabı da çektim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Nasıl oluyor? Sen göğüslük eline onu nasıl direkt giyiniyorsun hangi tuşa bastığın zaman?
Nasıl? Arkadaşlar neyse, ben burada videoyu bitiriyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.